Merhabalar, günaydın. Güne güzel başlamanı sağlayacak bir akış yapıyor olacağız. Nefes pratiğiyle başlayacağız. Sonra biraz bedeni esnetip hareketlendirmeye geçireceğiz. Adım adım vinyasa akışına doğru ilerleyeceğiz. Hazırsan başlayalım. Rahat ettiğin bir oturuşa gel. Matın olabilir veya ince bir kilim olabilir. Herhangi bir rahat ettiğin bir zeminde bir dakika kadar sadece bir kare nefes pratiği yapacağız. Nefesimizi böylece kontrol ederek güne başlayalım ki zihnimizi, duygularımızı, düşüncelerimizi de daha sonra kontrol edebiliyor hale gelelim. Bunu pratik etmek için bu nefes pratiğinde 4'e kadar sayıp nefes alacağız. 4'e kadar sayıp tutacağız. 4'e kadar sayıp vereceğiz ve 4'e kadar sayıp tekrar tutacağız. Pratikte ben nefesleri sayıyor olacağım. Olabildiğince uyumlan. Uyumlanamazsan da bir sonraki nefesten devam et. Elinden geldiğince uyumlan. Ve şimdi gözlerimizi de kapatalım. Bu en rahat oturuşun içindeyiz. Bir bak bakalım. Değişiklik yapmak istediğin bir şey var mı oturuşunda? Varsa şimdi bunu yap. Ve al nefesi 2, 3, 4, tut. 2, 3, 4, ver. 2, 3, 4, tut. 2, 3, 4. Al. 2, 3, 4, tut. 2, 3, 4, ver. 2, 3, 4, tut. 2, 3, 4. Al. Tut. Ver. Tut. Al. Tut. Ver. Tut. Al. Tut. Ver. Tut. Ve şimdi artık doğal nefesine dönebilirsin. Hala gözler kapalı, hala oturuşundasın. Ve nefesi doğal akışına bıraktın. Artık bir kontrol yok nefesin üzerinde. Ve şu an bu pratiğin nasıl bir etkisi oldu bedeninde bir bak bakalım. Ve yavaşça gözleri açabilirsin. Tekrardan günaydın. Aldığın bir nefeste kollar gökyüzüne doğru yükselsin. Verdiğin nefesle eller birleşip kalbin önüne doğru insin. Ve tekrar iki yana doğru indir kolları. Aldığın nefesle yüksel.
Verdiğin nefesle eller kalbin önüne doğru insin. Bir kez daha bunu yapalım. Nefesle bedeni kontrol ediyoruz. Aldığın nefeste yüksel. Verdiğin nefeste eller kalbin önüne doğru insin. Ve şimdi bir oturuşa doğru geliyorum. Meditasyon oturuşundan çıkıp çocuk pozuna doğru. Kollarımı öne uzatıyorum. Alnımı yere yerleştirdim. Burada istersen dizleri iki yana doğru daha da çok açabilirsin. Belki karnı alan açmak istiyorsan. Bir şişkinlik varsa dizleri açmak daha iyi olur. Ya da istersen kapat dizleri. Hangisi daha rahat ediyorsa o şekilde biraz çocuk pozuna kapan. Ve şimdi burada alıp verdiğin nefeslerle sırtını kabart, yükselt. Ve alçalt, nefesleri sırta yönlendir birkaç kez. Alnın hala yerde. Nefesleri sırtımda hissediyorum. Sırtım kabarıyor aldığım her nefeste. Ve şimdi aldığım bir nefesle dört ayağa doğru gel. Rahat ettiğin şekilde elleri ve dizleri yerleştir. Ellerin, dizlerin, ayakların her zaman en rahat ettiği yere yerleşebilir her pozun içinde. Ve aldığım bir nefesle baş ve kalça yükselsin burada. Omuzlar kulakları sıkıştırmasın. İnek pozuna geldin. Ve şimdi boşalan bir nefesle baş ve kalça içeriye doğru toparlanıyor. Omurga yuvarlaklaştı. Kedi pozuna geldin. Tekrar bir nefes alırken açıl. Baş kalça yükselsin. Bir nefes daha verirken kapan. Omurga yuvarlaklaşsın. Ve şimdi buna kendi istediğin bir hızda devam et. Birkaç kez yükselip alçalalım. İstersen birinde bir nefes kal, istersen birkaç nefes kal. Yükselip alçal. Omurgayı böylece biraz esnetiyoruz, hareketlendiriyoruz. Sırta, omuzlara, omurgaya çok çok iyi gelen bir pratik bu. Kedi inek akışı. Ve şimdi bir kez daha açıldıktan sonra nötr bir dört ayağa geliyorum. Elleri biraz uzağa doğru yerleştiriyorum. Ve burada kalça havada kalacak şekilde kalbi yere doğru eriteceğim. Dirsekleri yere koydum. Tabii ki pozlar içinde eğer rahat etmiyorsan, seni iyi hissettirmiyorsa istediğin zaman çocuk pozuna da kapanabilirsin.
Eğer pozda rahat hissedemiyorsan. Ve şimdi alnımı da yere yerleştirdim. Kollar öne uzuyor, kalça havada kaldı. Biraz omurgayı uzatalım, biraz sırtı esnetelim. Birkaç nefes burada kal. Belki uykudan kalma bir gerginlik varsa bedeninde iyi gelecektir bu poz. Ki çoğunlukla masa başında çalışanlar da bu pozdan çok yararlanabiliyor. Ve şimdi ellerimi başın iki yanına doğru alıyorum. Ve gövdeyi yükselttim dört ayağa doğru. Sağ eli ortaya yerleştirdim. Aldığım bir nefesle sol kolla açılıyorum. Ve nefes boşalırken sol el aşağı doğru geliyor. Sağ omzun altından geçiyor ve karşıya uzanıyor. Sol omzum da bu sırada yere geldi. Böylece iğne deliği pozuna girmiş oldun. Sağ elim yerde, başımın yanında bana destek oluyor. Bu pozda da bir bükülme halindeyiz. Omurgayı büküyoruz. Bak bakalım senin bedenin şu anda nasıl hissediyor bu pozun içinde. Burada istersen bu sağ kolu başın tepesinden uzatabilirsin. Veya sırtın gerisine yerleştirebilirsin. Sağ el sol üst bacağa doğru da gelebilir. Rahat ettiğin şekilde biraz kal. İstersen el başın yanında. Ve birkaç nefes burada kaldım. Şimdi sağ elle yeri itip dört ayağa doğru yükseliyorum. Ve sol eli ortaya yerleştirip aldığım bir nefeste sağ kolla açılıyorum. Nefes boşalırken sağ el sol omzun altından geçiyor diğer tarafa doğru. Ve diğer tarafta da iğne deliği pozunda biraz kalıyoruz. Ve bu tarafta nasıl hissettiriyor bir bak bakalım. Şimdi beden nasıl hissediyor? Belki bu sol kolu uzatmak istiyorsun başın tepesinden. Veya sırtın gerisinde de yerleştirebilirsin sol kolu. Sol el sağ üst bacağa da gelebilir. Hangi şekilde rahat ediyorsan öyle yerleştirdiğine emin ol. Ve birkaç nefes burada kalıyoruz. Ve şimdi sol elinden destek al. Gel yeniden dört ayağa doğru, çocuk pozuna doğru bir kapan. Kalça topuklara oturabilir, oturmayabilir. Belki burada başı yere koymak sana iyi hissettirmiyorsa çocuk pozunda başın altına da yastık alabilirsin. Veya kalçanın altına bir yastık, bir yükselti. Bir blok yerleşebilir eğer ihtiyaç duyarsan. O şekilde de çocuk pozuna girebilirsin. Birkaç nefes burada kalırken sadece bütün ağırlığını bir yere bırakmayı dene.
Bedende hiçbir yeri germiyorsun. Beden tamamen yumuşak, serbest bıraktın. Böylece bir teslim olma haline geç. Teslimiyet ve kabulleniş çok çok önemlidir. Hayatın içinden keyifle akabilmek için bu iki kelimeyi, teslimiyet ve kabullenişi hayatımıza davet etmek çok önemli. Ve şimdi burada aldığın bir nefesle yüksel. Elleri biraz uzağa yerleştiriyorum burada. Boşalan bir nefesle yukarı bakan köpeğe doğru geliyorum. Ve burada aldığın nefesle biraz daha açıl. Belki başı geriye ver. Tabii ki rahat ediyorsan, istemiyorsan başı sadece karşıya doğru da çevirebilirsin. İstersen geriye verebilirsin. Eller yere itiyor, omuzlar geriye doğru gelsin olabildiğince kulakları sıkıştırmadan. Yukarı bakan köpek pozunda biraz mideni, belki sırtını esnettiğini hissedebilirsin. Üst bacaklara kadar bu etki yayılabilir. Tabii ki senin bedeninin ne kadar esnek olduğuna da bağlı. Kimimiz hiçbir şey hissetmiyorken kimimiz çok yoğun esneme hissediyor da olabiliriz aynı pozun içinde. Ve burada bir nefes al. Nefes boşalırken kalçayı geriye doğru çocuk pozuna doğru tekrar alıyorum. Ve yine bir nefesi alırken yukarı bakan köpeğe doğru yükseliyorum. Boşalan nefeste tekrar çocuk pozuna doğru kapan. Bu sırada ayaklar açılıp kapanmak isteyebilir. Tekrar nefesi alırken açıl yukarı bakana. Belki ayaklar iki yana açılmak istiyor sen yukarı bakan köpeğe geldiğinde. Belki çocuk pozundayken kapanmak istiyor. Ya da dizler biraz daha yakın birbirine. O zaman da ayaklar hiç değiştirmeden sabit kalıyor da olabilir yerine. Yine tamamen kendi anatomik yapına bağlı hareketin şekli değişebilir. Bedeni hiç yargılama. Tamamen benim gibi görünmek zorunda da değilsin. Aldığın nefeste açıl, verdiğin nefeste kapan. İki kez daha bunu yapalım. Nefes aldım, açıldım. Nefes verdim, kapanıyorum. Ve bir kez daha nefesi alırken açılıyoruz. Nefesi verirken kapanıyoruz. Ve şimdi çocuk pozundan dizlerin üzerinde bir oturuşa doğru geliyorum. Fazlasıyla açılıp kapanmalı, gelgitlerle dolu bir sabah akışı bu. Ve şimdi burada da dizlerin üzerinde bir oturuştayım. Bu oturuş sana rahat hissettirmeyebilir. Öyle bir durum olursa yine bir blok ya da bir yastık kalçanın altına yerleştirebilirsin. Ve şimdi burada Aldığım bir nefeste kollar önden uzanıyor, dizlerin üzerine yükseldim. Verdiğim bir nefeste de geriye doğru açılıyorum. Ne kadar bedenim burada açılmak istiyorsa, belki sabahları çok gergin olabilirsin. O yüzden zorlama, ne kadar açılmak istiyorsa o kadar açıl. Orada tekrar bir nefes al, nefes boşalırken yeniden oturuşa doğru gel. Bir kez daha bunu yapıyor olacağım. Bu sırada dizler açılmak isteyebilir, kapanmak isteyebilir. Dizlerini de serbest bırak. Nefesi alırken açıl, yüksel. Nefesi verirken geriye doğru bükül. Tekrar orada bir nefes al ve nefes boşalırken oturuşuna doğru gel. Bir kez daha yapalım bunu. Aldığın nefeste yüksel. Verdiğin nefeste geriye doğru bükül. Tekrar orada bir nefes al ve boşalan nefeste yine oturuşa doğru gel. Şimdi elleri dizlere doğru yerleştir. Avuç içlerin yukarıya doğru baksın. Ve burada gözleri kapatıyorum. Birkaç nefes kalıyorum. Bu akışın ardından, yükselip alçalmanın ardından. Derin bir nefes alıyorum ve nefes ağzı kocaman açarak boşalacak. Bir kez daha derin bir nefes al ve ağızdan boşalt. Bir kez daha. Güzel. Şimdi gözleri açabilirsin. Elleri iki yana yerleştirip dizlerimi düzeltiyorum. Bacaklar öne doğru uzanıyor burada. Bacaklara doğru üst bedeni serbest bırakacağım. Ve bu bırakmanın içerisinde pasifçe kalmayı bir deneyimleyeceğim. Beden ne kadar kapanmak istiyor ona bir bakacağım. Bu kapanış sadece oturduğun yerde sadece oturarak kalmak da olabilir. Belki oturduğunda bir esneme var mı bir bak. Eğer yoksa ve daha da derinleştirmek istiyorsan pozu, bedeni bir serbest bırak. Bak bakalım nereye kadar kapanmak istiyor. Bir gözlemle, hiç zorlama, hiç zorlama, hiç yargılama. Güzel bir uzama hissettiğin noktada biraz kal. Birkaç nefes alıp verelim burada. Başı da öne serbest bırakabilirsin istersen ya da başı aktifte tutabilirsin. Belki pozda kaldıkça biraz daha esnediğini fark ediyor olabilirsin. Bir süre nefes alıp veriyoruz burada. Beden esniyor.
Ve şimdi tekrar bir nefes alırken bedeni yükseltiyorum, üst bedeni. Çekiyorum ayak tabanlarımı yakına ve kelebek pozuna geliyorum. Kelebek pozunda dizler iki yanda. Benim gibi havada kalıyor olabilir veya yere daha yakın olabilir. Kendini hiç zorlamıyorsun. Nasılsa öyle bıraktın dizleri. İstiyorsan burada dizlerin altına bir yastık yine ya da bir blok yerleştirebilirsin. Tamamen kalça kemiklerinin duruşuna bağlı olarak aslında dizlerin yönü yukarı ya da aşağıda olabilir, daha aşağıda da olabilir. Önemli değil. Yine söylüyorum, bedeni hiç yargılamadan. Yoga pozları içinde bedenimizi, bedeni en rahat hale getirip orada bir esnemeye getiriyoruz. Sadece var olduğu halinden biraz daha esnek hale getirmeye çalışıyoruz. Ve böylece beden ne kadar esnerse zihin o kadar rahatlayabiliyor. Beden, zihin, ruh bunlar birbiriyle bağlantılı. Ayakları istersen kalçaya biraz yaklaştırabilirsin veya biraz daha uzaklaştırabilirsin. Buradan da bir öne kapanma haline geleceğiz. Üst bedeni serbest bırakıyorum. Yine istersen hiç kapanmadan da burada bir uzama varsa burada kal. Burada nefes alıp ver. Eğer ki derinleşmek istersen, hiçbir şey hissetmiyorsan burada, o zaman kapan bacaklara, ne kadar kapanmak istiyorsa üst beden. İstersen başı da kapatabilirsin, istersen aktif tutabilirsin başı. Omurga biraz yuvarlak ya da düz olabilir. Nasıl rahat, nasıl daha güzel bir uzama oluyorsa öyle. İster omurgayı daha da yuvarlaklaştır, ister daha da düz bir hale getir. Biraz nefes alıp veriyoruz burada. Pratiğin başında biraz omuzlara, sırta yöneldik. Az önce biraz daha arka bacaklara yöneldik. Tabii ki sırt da biraz esniyor kapanmalarla beraber. Şimdi biraz daha iç bacaklar. Şu an burada bedenin nasıl hissediyor bir bak bakalım. Gitgide daha çok etkisi artmaya başladı mı bu hareketin? Ve yavaşça yükselt üst bedeni. Bacaklarımı bir karşıya uzatıyorum. Ve bir uzanmaya doğru, Şavasana'ya doğru geçiyorum. Kollar iki yanda, bacaklar iki yanda. Serbest bir uzanış içinde. Burada bütün esnemelerin etkisi biraz bedende rahatlasın. Biraz sinsin bedende.
Nasıl ki hayatta sürekli bir şeyler yapıyoruz, bir koşturmaca halindeyiz ve arada durup bir dinlenmemiz lazım ki tükenmeyelim. Yogada, geçişlerde de bu dinlenmeler önemli olabiliyor. Özellikle yin yoga pozlarında, pozun içinde biraz beklediğimiz, kalıp da esnediğimiz az önceki yaptığımız pozlardan sonra bir dinlenmeye ihtiyaç olabilir. En rahat halinde biraz uzandın. Olduğun yerde derin bir nefes alıp yavaşça boşalt burundan. Bir oturuşa doğru gelebiliriz. Önce bir tarafıma doğru dönüyorum. Ayağa doğru geçiyoruz. Ayaklar yerde, kalçayı yükselttim. Ayağa doğru geldim rahat ettiğim bir şekilde. Şimdi burada ayakta, ayaklar kalça genişliğinde olabilir. Kalça genişliği şeklinde açık olabilir. Nefes alırken kollarla iki yandan yükseliyorum gökyüzüne. Eller gökyüzünde birleşti. Nefes boşalırken eller kalbin önüne doğru geliyor. Ve bugün Vinyasa akışına devam ediyoruz burada. Tekrar nefes alırken iki yana bırakıyorum kolları ve iki yandan yükseliyor eller. Gökyüzünde birleşiyor. Nefes boşalırken buradan geriye doğru açılıyorum. Beden ne kadar açılmak istiyorsa o kadar. Ve orada bir nefes alıyorum. Nefes boşalırken bacaklara doğru katlan. Üst bedeni serbest bırak. Ayakların yerini rahat ettiğin şekilde ayarlayabilirsin burada. Ve nefes alırken yarım yol açıl. Omurga düzleşiyor. Eller bacaklarda olabilir veya el parmak uçları yerdeyken omurga düzleşmiş olabilir. Rahat ettiğin bir şekilde yarı yol açıldın. Nefes boşalırken kapan bacaklara. Ve elleri yere yerleştir. Sağ bacağı geriye doğru gönder ve sağ dizi yere koy. Burada sağ eli sol ayağımın yanına doğru yerleştirip sol kolla açılıyorum bir gökyüzüne. Al burada nefes. Nefes boşalırken sol eli indir yere. Ve sağ ayak parmağını mata tak, sağ dizi yükselt. Sol bacağı gönder geriye, plank pozu. Aldığım bir nefeste gel yukarı bakan köpek pozuna. Verdiğin nefeste tak ayak parmaklarını yere, kalçayı yükselt. Aşağı bakan köpek pozuna doğru geç. Ve buradan da ayakları ellerime doğru yürütüyorum. Dizler istersen kırılabilir. Öne doğru katlandığında dizleri kırabilirsin. Ve buradan da teker teker omurları üst üste alarak, karna doğru bakarak ayağa doğru yükseliyorum. En son başım kalkıyor. Elleri kalbin önünde birleştir, bir gözleri kapat. Şu anda kalp atışlarını bir hisset. Nefes alışverişin hızı nasıl bir bak.
Ve şimdi de diğer taraf için. Aldığım bir nefeste kollar iki yandan gökyüzüne doğru yükselsin. Verdiğim bir nefeste geriye doğru bükül. Orada bir nefes al. Verdiğim bir nefeste bacaklara doğru katlan. Şimdi aldığın nefeste yarım yol açıl. Verdiğin nefeste kapan. Tekrar nefesi alırken yarım yol açıl. Verdiğin nefeste kapan. Elleri yere yerleştir. Dizleri kırabilirsin burada. Bu sefer sol bacağı gönderdim geriye. Sol dizi yere koydum. Ve sol elimi sağ ayağın yanında aldığım bir nefeste sağ kolla açılıyorum. Verdiğim bir nefeste sağ el yere doğru iniyor. Ve şimdi sol ayak parmağını mata takıp sol dizi yükselt. Sağ bacağı gönder geriye plank. Eğer plankte rahat etmiyorsan dizleri yere koyabilirsin her zaman. Ve buradan nefesi alırken yukarı bakan köpeğe doğru gel. Verdiğim nefeste tak ayak parmaklarını yere, aşağı bakan köpeğe doğru gel. Ve şimdi ayaklarını yürüt öne doğru adım adım. Ellerin arasına doğru yaklaştı ayaklar, yerleşti. Ve şimdi aldığım bir nefeste kollarla önden uzayarak, dizleri kırarak, bükerek gökyüzüne doğru yüksel. Artık bacaklar düzeldi. Uzuyorsun yukarıya doğru kollarla. Ve boşalan bir nefeste serbest bırak kolları iki yana. Ve burada avuç içlerin karşıyı göstersin. Dağ pozundasın. Gözler kapansın. Ve birkaç nefes kalıyorum. Vinyasa akışının ardından bedenim nasıl hissediyor bir bakıyorum. Kalp atışlarını fark edebiliyor musun? Duyabiliyor musun? Yükseldi mi kalbin atış hızı? Nefes alışverişin hızı nasıl? Bedeni durup bir dinliyorsun artık. Bütün bu akıştan sonra. Şimdi nefes alırken kollar önden yükselsin, gözler açılabilir. Nefesi verirken kapan bacaklara doğru. Elleri yere yerleştirip kalçayı yere indirebilirsin dizleri büküp. Ellerimi geriye doğru alıyorum burada. Kalçayı yere yerleştirdim. Bacakları uzattım. Ve Şavasana'ya doğru uzanmaya geçiyorum. Artık bu Şavasana'da istediğin kadar kalabilirsin. Biraz kendine zaman ver. Biraz bedene zaman ver ki bütün bu hareketlenmeler iyice yavaşlasın, sinsin bedende. Gözlerini de kapatabilirsin. En rahat ettiğin şekilde uzanıyor ol. Bir toka varsa belki saçından çıkarabilirsin. Başın da yerde rahat olsun.
Ve burada istediğin kadar kalmaya devam edebilirsin. Hazır olduğun bir zamanda bir tarafına doğru dönüp bir oturuşa doğru gelebilirsin. Bugün bana katıldığın için çok teşekkürler. İçimdeki ışık, içindeki ışığı selamlıyor. Yani namaste.